Görüldüğü gibi köpek balıkları insan sağlığı üzerinde doğrudan etkisi olan okyanus ekosisteminin sağlığının korunmasında hayati bir rol oynar. Köpek balıklarının kaybı ile mercan resiflerinde görülen bu dengesiz besin zincirinin bir sonucu olarak ortaya çıkan bir başka sorun da insanlarda hastalıklara ve hatta ölümlere neden olabilecek müsilaj örneğinde gördüğümüz gibi zararlı alg patlamalarının artışıdır. Alg patlamalarının aşırı büyümesi bütün su, deniz, okyanuslar için tehlikelidir. Yosun ve alg patlamaları sudaki oksijeni emerek denizde düşük oksijen seviyesini oluşturur. Yeterli oksijen olmazsa da deniz yaşamı boğularak ölür. Bu durum dünya çapında hem okyanuslarda hem de tatlı sularda normal zamanlarda da gözlemlenen bir olgudur. Ayrıca bazı alg patlamalarında suya karışan toksinler üretilir. Bu toksinler hem deniz yaşamı hem de insanlar için inanılmaz derecede zararlı ve zehirli olduğu için her türlü canlı yaşamında toplu ölümlere yol açar. Eğer otçul balık popülasyonlarını dengede tutacak olan köpek balıkları olmasaydı okyanuslar alg ve yosunlar yüzünden her anlamda boğulurdu. Okyanus ekosisteminin sağlığındaki bu düşüş deniz ürünleri